Growtopia şimdilerde para kazanma yöntemi diyebiliriz. İnsanlar oyundaki paralarını banka hesaplarına aktarmak için kullanıyor. Peki ya Growtopia hep mi böyleydi? Growtopia'nın başlangıcına ve şimdiki durumuna bakalım. Growtopia Hamu ve Seth tarafından yaratıldı. Blok koyun, kırın, çıkan tohumları ekin, tohumları birleştirin ve yeni bloklar edinin. Oyunun adı buradan geliyordu. İnsanlar eğlenir, tasarımlar yapar, sosyalleşir ve ticaret atırırlardı. Hatta oyunlar oynarlar, oynatırlardı. Daha sonrasında ise kimsenin beklemediği bir haber gelecekti ve kimsenin bundan haberi yoktu. Yıllar içerisinde düzen değişecek, enflasyon fırlayacak ve oyun oynanmaz hale gelecekti. Bölüm iki. Çöküş. Her şey huzurla başladı. Hileciler, spam botları, item duplicator'lar ve glitch'lerden uzaktı. Ama bu sona erdi çünkü oyun Ubisoft'a satıldı. Oyun dört milyon yüz elli bin dolara satıldı. İnsanlar delirdi ve soruyorlar: topluluğu nasıl bu kadar kolay sattınız? Ubisoft'un planı basitti. Para kazan. Seth ve Hamu gibi oyuna ve oyunculara önem vermiyordu. Çok uzun sürmedi. Gereksiz item of the month'lar, duplicate hileleri, bug'lar, hileler, gelişmiş proxy'ler ve SideFix'in Casino'yu Growtopia'ya getirmesi ve duplicate edilmiş B G L'ler ve daha niceleri nedeniyle enflasyon çöküşe geçti. İnsanlar sürekli Casino World'lerine girip kumar oynuyor ve kazandıkları her şeyi gerçek paraya satıp zengin oluyordu. Oyunda zengin birisi gerçekte de zengindi. Girdiğiniz her world'de spam botu var. Her yerde kasinolar var. Artık D L'nin değeri yok. D L'nin ise Dirt kadar değeri var. Ve Ubisoft'un yaptığı hiçbir şey yok. Tek yaptıkları şey oyunu bir de Steam'e çıkartmak.